Olmaz. Böyle bir şey olmaz Mebrure Hanım. Olmaz.
Mebrure anne olamaz. O benim ablam. Öyle bir şey yapmaz. Ya- yapamaz.
Ya siz büyük iftira atıyorsunuz. Ya daha doğrusu oğlunuzun kabahatini örtmek için ablayı kardeşine kırdırıyorsunuz. Böyle bir şey olmaz Mebrure Hanım.
Mesude Hanım, ben hiç böyle olsun ister miydim? Buraya nasıl koştuğumu, kalbimin nasıl titrediğini ben biliyorum. Ya kulağımla duymasam gelip size böyle bir şey söyler miyim hiç?
Ya olur mu? Yani hiçbir... Ya Gülru böyle bir şey yapar mı? Hiçbir abla böyle bir şey yapar mı? Çiçek sen söyle kızım. Yani hangi abla yapar yani? Hangi abla kardeşinin yuvasını yıkar?
Ay bir de bakıyorlar ya. Hem bir kere o sayılmaz ki yani. Yani o kuyruk acısından... Aman. Üf.
Ya tamam canım o yonca. Bu Gülru böyle bir şey yapmaz. Yapamaz.
Ha? Geliyor. Kendi söylesin bence.
Bir durun siz. Gülru.
Ne oldu?
Gelsene sen bir.
İşim var abla sonra.
Sonrası falan yok efendim. Şimdi diyorum hemen gel.
Ne oluyor?
Sen gel. Gel.
Ne oluyor? Mebrure Hanım hayırdır?
Yazıklar olsun sana.
Abla yalan. Yalan değil mi?
Ne yalan?
Geldi mi kuryen Gülru? Aldın mı Selin'den emanetini? Her şeyi duydum. Selin kendi ağzıyla, ha telefonda seni ben sandı. Taner'e, Çiçeğe, kendi kardeşine, ya kendi kardeşine oynadığın oyunu anlattı bana. Artık Gülru Sipahi olabilirsin dedi. Neden? Neden ha? Kardeşinin mutluluğunu bozmadan Gülru Sipahi olamıyor muydun sen?
Abla.
Gülru, ablacığım söylesene. Yalan desene. Ben, ben kardeşimi üzer miyim, kıyar mıyım kardeşime, böyle bir şey yapar mıyım desene. İ- iftira desene Gülru. Gülru iftira desene. Gülru iftira desene kızım.
Yaptın. Sen bunu bana yaptın.
Ablalığın batsın senin. Yazıklar olsun sana.
Ne istedin benim evliliğimden ha? Benim mutluluğumdan ne istedin? Ne istedin?
Beni bile solladın be Gülru.
Sen artık benim ablam değilsin. Seni asla affetmeyeceğim. Asla! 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 Asla!
Abla.
Abla deme bana. Bana abla deme. Bana abla deme. Ben senin ablan değilim Gülru. Ben senin ablan değilim. Eğer ben senin gerçekten ablan olsam, eğer sen benim kardeşim olsan, eğer sen benim gerçekten kardeşim olsan, böyle mi olurdu? Böyle mi olurdu Gülru? Böyle mi olurdu? Böyle mi olurdu?
Tamam, tamam.
Böyle mi olurdu Gülru?
Mesude tamam. Ya Gülru Allah'ını seversen gözünü seveyim bak çık çık git yani. Bir çocuk daha bırakmayalım kızım şuraya ya.
Oldun işte. Oldun. Gülru Sipahi oldun. Oldun sonunda. Gülru Sipahi oldun. Oldun. Gülru Sipahi oldun. Oldun.
Hanımefendi bunu biz mi yükleyelim, siz arabayla götürmeyi mi tercih edersiniz?
O çöpe gidecek. Ben de nerede kaldı diyordum. Gidiyorsun. Gidiyorum. Kazandın. Gidiyorum. Söylemiştim. Kazanacağımı söylemiştim. Evet. Sen bunu daha en başından söyledin Gülru. Gülfem Sipahi olmak senin kaderindi. Oldun. Gülfem Sipahi oldun sevgili kardeşim. Ve şimdi bundan sonraki hayatın bunun ne olduğunu görmekle geçecek.